özün indi yaxşısan, sağlamatçılıqdır. Hə? Şey Yaralasan, yeminə heç. Ha, tərəfdəsən. Yaralısonda, ha bilmirsən. Ayağımı koş-koş fəaliyyətləblə. Xruzenə deyəm, mən də burada çıxmamışam. Nə sanırsan? şeyler çok eğlenmiyorlar. da tabii çok Ben kızlar ile çok Ah. Sağ ol, sağ ol Eda. sen Hakkı öyle. Bizim de hakkımız var ya. Dözümlü ol. ol. Telefondan başımıza açmasın. Biraz dikkatli ol. Ya bir tane kalır. Ay. Yok üstünde bir şey derman yine de. Ya. <laughs> dikkat o. Haber ver bana test et. Telefonla oynama haber ver. Tutak dur. Ternette görüşürüz. Ya evde görüşürüz inşallah kardeş. Ben sen magam ama Tam varım inşallah evde görüşürüz. Sağ olun ben al. Kogosu da mulay tozu bilet. Ben sen sağ olsun.